Hocam, Şekûr Celle Celaluhu ismi şerifine hürmetimiz gereği sürekli şükretmenin sevincini yaşamak istiyoruz. Bu bağlamda şükrün çeşitlerinden kalp ile şükürü izah ederseniz çok seviniriz.
Eyvallah. Kalp ile şükür var ya, yiğitlerin işidir. Muhammedi duruştur. Lokman-ı Hakim'deki yoluna kurban olduğumuz o ulu çınarların izine tabi olmanın getirdiği yüksek sevinçtir. İtikad işidir. Şöyle ki içimizde, dışımızda, durmamızda, yürümemizde, şu güzel suallere cevap vermemizde, güzel suallerin sorulmasında ne gibi bir tat varsa, ne gibi bir sevinç varsa tat, ne gibi bir iyilik varsa hepsini Allah'tan bilmek. Anladınız mı? Hepsini Allah'tan bilmek. Ona şükür sevinci ile yaşamak, hatta yaptığın şükür bile, yani şükrediyorum Rabbim, esahtan şükürden acizim dediğim zaman bile bu şükrü yaptıranın da sen olduğunu biliyorum Rabbim ya. Çünkü şekür olan sensin. Sensin bu yaşama sevincini nasip eden diyebilmek, şükrü yaptıranın da o olduğunu bilmek, oraya itimat etmektir. Zaten var ya, kalp bunları bildikten sonra dil bıdı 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 bıdı. Yani <laughs> ya zorlasanız zorlasanız o insanın canını sıkamazsınız. Sıkılsa bile otuz saniyeyi geçmez. Kalp bu duruma e, yani yüce sahibinin nuruna tanık olduktan sonra, bu doyumu aldıktan sonra zaten dil oraya tercüman olur. Münir Derman vardır. Son devrin yiğitlerinden bilenler bilir. Doktor Münir Derman rahmetullahi aleyh. Ya çok fazla zikretmeseniz, hani bu kısmı tam söylüyorum bilmiyorum ama gençlere tavsiyesinde, ama iki şeyi bırakmayın. Bir elhamdülillah, Allah'ım sana hamdolsun, şükrün bir üst ifadesidir. Hamid ismini de anladınız. Diğer de estağfurullah. Allah'ım sana şükür, senden özür diliyorum. Estağfurullah, bunu bırakmayın. Elhamdülillah, bunu bırakmayın derdi. İşte o kalpler ölür mü? Bakın yani bunu bırakmayın derdi. Cenab-ı Hak o sevinç durumunu bize nasip etsin. Burada üzüldüğüm bir şey var. Yani bir mümin bir zulmü gördüğü zaman zalimin zulmüne karşı ne kadar içi titriyorsa, Ya iman sahipleri de şükredici olarak görmediğim zaman çok üzülüyorum ya. Şükredici olarak bir mümin zalimin zulmüne karşı nasıl teyakkuz halindeyse, zulmü asla onaylamazsa, onaylamıyorsa, canından dahi oluyorsa, verilen nimete şükrü unutana karşı da aynı duyarlılığı göstermek lazım. Bizim kalbimizi şükrünün tadıyla doldurana hamdü senalar olsun. Bu sualin cevabınız da bu şekilde olsun.
Teşekkürler hocam.